UEFA Şampiyonlar Ligi'nde finale bir adım kaldı. Son dörde kalan iki takımın bugünkü mücadelesi büyük bir heyecana sahne olacak. E A T V'den ayrılmayın. Güzel bir akşamdan hepinize merhaba değerli futbol severler. Gerçekten futbol adına son derece ideal bir hava var ve hep birlikte keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le yayında olacağız. UEFA Şampiyonlar Ligi yarı finalinin birinci maçı müthiş bir coşkuyla başlıyor. Takımların finalin kapısına kadar geldiği bu turda en iyi oyunlarını sergilemesi gerekiyor. Beşiktaş Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, bugün konuk ekibin açık ara favori gösterildiği yarı finalin ilk maçını izleyeceğiz. Bazen bu tür maçlarda sürprizler de yaşanabiliyor. Favori olsalar da rehavete kapılmamaları lazım. Sonuçta karşılarında yarı finale kadar yükselen bir takım var.
Şimdi Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Wilfred Ndidi ve Orkun Kökçü merkez orta sahada. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak.
Thank you. Enjoy the game.
Atletico Madrid'in ilk on birine bakalım. Kalede Jan Oblak, Jose Maria Jimenez ve Robin Le Normand savunmanın göbeğinde. Koke ve Pablo Barrios orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Julian Alvarez ve Alexander Sörloth var. İlk düdük geldi, maç başladı.
Giuliano. Pablo Barrios. Jose Maria Jimenez. Marcos Llorente. Pablo Barrios. Giuliano. Pablo Barrios. Jose Maria Jimenez. Rakibin bu topunu geçirmiyor. Rafa Silva. Ndidi. Rafa Silva. Rafa Silva. Ve Rafa topu aldı. Rafa Silva. Rafa çok ince bir pas verdi. Pablo Barrios. Marcos Llorente. Pablo Barrios. Savunmanın kilidini açmak için büyük bir sabırla top çeviriyorlar. Ve tehlikeli bir noktada serbest vuruş kararı geldi. Faul kararından sonra bir de sarı kart çıkıyor.
Sarı kart yerinde bir karar bence.
Çerçeveyi bulabilir. Oradan kaleyi yokladı fakat çerçeveyi bulamadı.
Genelde bu mesafeden kaleye vuruş tercih edilmez ama yine de iyi bir denemeydi.
Hanko. Alex Baena. Hanko. Ve Hanko topu aldı. Jose Maria Jimenez. Skorda eşitlik sürüyor. Şimdi hücum bölgesinde pas yapıyorlar. Rakip takım topu kazanmayı başardı.
Tammy Abraham, Gökhan Sazdağı, Rafa Silva, Ndidi. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Alex Baena. Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Rakibin yakaladığı hücum fırsatını engellemeyi başardılar. Alex Baena. Julian Alvarez. Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi. Atletico Madrid topu rakibe veriyor. Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Şimdi rakibini geride bıraktı. Şut için mutlak fırsat. Direkt ve top oyun alanında. Oyun devam ediyor. Orkun Kökçü. Çerni. Ceza sahası içinde topu kapmayı başardı. Koke. Marcos Llorente. Marcos Llorente. Jose Maria Jimenez. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar.
Seri paslarla rakibin tüm dikkatini dağıtmak istiyorlar.
Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Hakemi kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Beşiktaş için nasıl bir yarı olacağını hep birlikte takip edeceğiz. Çerni. Orkun Kökçü. Çerni. Beşiktaş topu kaptırıyor. Julian Alvarez.
Orkun Kökçü, Tammy Abraham kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi paslaşarak rakip savunmanın bir anlık dikkatsizliğini bekliyorlar. Pablo Barrios, Koke, Hancko, Jose Maria Jimenez, Lenormand, Pablo Barrios, Lenormand.
Happy birthday to Sasha Walker, celebrating today from
Mücadelede normal sürenin son otuz dakikasına giriyoruz. Jose Maria Jimenez, Jose Maria Jimenez. Beşiktaş top kaybı yaptı. Pablo Barrios bir rakibini teke tekte geçiyor. Gabriel Paulista ve topu karşılamayı başarıyor. Julian Alvarez. Julian Alvarez bu top hareketlendi. Topu kontrol eden Emirhan Topçu. Tehlikeli yerde topu kapıyor. Şimdi rakibin topu almasını önlemeye çalışıyor.
Fizik gücünü gösteriyor.
Ndidi. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Marcos Llorente. Marcos Llorente. Pablo Barrios. Atletico Madrid rakip ceza sahasına doğru ilerliyor.
Mücadelenin son dakikalarında stat Beşiktaş taraftarlarının tezahüratlarıyla yankılanıyor. Takımlarının bu maçı kazanacağına inanıyorlar.
Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Alex Baena. Hancko. Normal sürede son beş dakika ve durum berabere. Marcos Llorente. Atletico Madrid son dakikalarda öne geçmek için yükleniyor. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler.
Orkun Kökçü, Ndidi, Gabriel Paulista, Gabriel Paulista, Rafa Silva. Bu arada duraklama süresi bir dakika oluyor. Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Böylece yarı finalin birinci karşılaşması golsüz beraberlikle sonuçlanıyor.
Finalin kapısına kadar gelmişken takımlar ilk maçta pek risk almak istemedi. Ancak birbirlerinin oyunları hakkında edindikleri bilgileri ikinci maçta kullanacakları kesin.
Bugünkü performansını düşününce kendi standartlarının biraz altında kaldığını söyleyebiliriz. Bundan daha iyi oynadığı maçları hatırlıyorum.
Ne yazık ki bu maçta önemli bir etki yaratamadı. Gol atamamasını geçtim. Gole yaklaştığı pozisyon da pek olmadı. Yine de bu performansına fazla takılmayıp gelecek maçlara odaklanması gerekiyor.